Resmi temaslarda bulunmak üzere Ankara'ya 2 günlük bir ziyaret gerçekleştiren Almanya İçişleri Bakanı Nancy Faeser, ziyaretinin son günü olan Salı günü Türk mevkidaşı Süleyman Soylu ile birlikte basın toplantısı düzenledi. Türkiye'de son derece yararlı temaslarda bulunduğunu belirten Faeser, iç güvenlikten terörle mücadele ve organize suçların önlenmesi gibi çok farklı konularda kapsamlı görüşmeler yaptıklarını söyledi. Türkiye'de son dönemdeki terör saldırılarında hayatlarını kaybedenler için üzüntüsünü bir kez daha dile getirdiğini söyleyen Faeser, Türkiye ile bundan sonra da terörle mücadele dayanışma içinde olmayı sürdüreceklerini kaydetti. Alman bakan terörle mücadele konusunda Türkiye'nin yanında olmalarına, içinde bulunduğu durumdan dolayı anlayış göstermelerine karşın bu sert mücadelede orantılı olunması ve sivillerin korunması gerektiğini vurguladı. Faeser, şiddetin tırmandırılmasının engellenmesi çağrısı yapıyorum dedi. Faeser, Almanya'da bulundukları belirtilen Gülen yapılanması davasının firari sanıklarından Adil Öksüz ve Zekeriya Öz'ün Türkiye'ye iade edilip edilmeyeceklerine ilişkin soruya ise şu yanıtı verdi. Somut vakalarla ilgili bir bilgi veremem ama şunun güvencesini verebilirim. Almanya bir hukuk devleti olarak hareket ediyor ve sonuca ulaşıldığında gerektiği gibi davranacaktır. Almanya İçişleri Bakanı'na Almanya'da PKK'nın terör örgütü olarak kabul edilmesine karşın Türkiye tarafından bu örgütün uzantıları olarak görülen YPG-PYD'nin bu kategoride değerlendirilmemesinin nedeni de soruldu. PKK'nın Almanya'da 1993'ten bu yana terör örgütü olarak kabul edildiğini belirten Faeser, bu örgütle yakın olan yapılanmalarında yakından izlendiğini belirterek, bizde bir örgütün terör örgütü olarak sınıflandırılabilmesi için hukuk devleti ilkeleri çerçevesinde kriterler var. Bunları dikkate almak zorundayız ve alacağız dedi.